Gerze ilçesiyle özdeşleşen bir tavuk türü. Hacı Kadı Tavuğu, nesli tükenme tehlikesindeki tür için proje başlatan Tarım ve Orman Bakanlığı ıslah çalışmaları da yürütüyor. Çok az tavuk ırkında bulunan çatallı ibiği ve beyaz küpeleri en belirgin özellikleri. Sayıları oldukça azalan Hacı Kadı Tavuğu, Sinop'un Gerze ilçesine özgü bir tavuk türü. Gerze Tarım ve Orman Müdürlüğü, Hacı Kadı tavuğunun neslinin tükenmesi tehlikesi nedeniyle çalışma yürütüyor. Bu bizim milli bir değerimiz. Ee, orijini Gerze ve de resmi olarak da bakanlığımız tarafından yapılmış bir ırk. Tabi ee, tabii projenin diğer ayağında da yöre, yöre ekonomisine kazandırılmasıydı. Proje kapsamında Hacı Kadı tavuğunun et ve yumurta veriminin arttırılması hedefleniyor. Islah da işin içine girdiği zaman e, hem sayısının arttırılması hem de ekonomik bir değer, an, ge, değer getirici bir tarımsal ürün ürün olması anlamında e, ciddi bir katkısının olacağını düşünüyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın projesiyle Hacı Kadı Tavuğu'nun ülke genelinde yaygınlaşması bekleniyor.